Medya Koridoru'ndan hepinize merhaba. Bu haftaki bölümümüzde bir meslektaşımı ağırlıyorum. Gazeteci Hülya Kılınç. İsmini hatırlayacağınız üzere bu hafta tutuklanmıştı MİT mensubunun cenazesini haberleştirdiği için hakkında devam eden bir davadan dolayı tutuklanıp bir gece cezaevinde kalmıştı. Kendisinin paylaşmış olduğum bir fotoğrafından dolayı da gündem olmuştu. Şimdi o fotoğrafın hikayesini, o günün hikayesini, o tutuklanma gününün hikayesini ve sonrasında yaşadıklarını konuşacağız sevgili Hülya'yla. Hülya'cığım hoş geldin. Geçmiş olsun bir kez daha.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Öncelikle şunu sormak isterim. O fotoğrafa, o güne geleceğim ama izleyicilerimizin daha iyi anlaması ve bir hatırlatma yapmak bakımından en baştan alsak galiba daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şunu da sormak isterim ama sen Manisa'da yaşıyorsun, Manisa'da gazetecilik yapıyorsun. Oda TV'de yayınlanmıştı senin haberin. 3 Mart 2020 tarihiydi değil mi haberin yayınlanma tarihi? Sen Oda TV'ye bağlı olarak değil de dışarıdan Oda TV'ye haber, telifli olarak haber veren bir gazetecisin değil mi? Orada serbest gazetecilik mi yapıyorsun? Biraz kendinden bahseder misin?
Serbest.
Evet.
Biraz mesleki olarak da bahsedeyim. Bir 15 yıl Dünya Gazetesi'nde, ulusal bir gazetede ekonomi muhabirliği olarak çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Son 10 yıldır da yerel bir gazetede çalışıyordum. Ama gazetemiz el değiştirince ayrılmak zorunda kaldım ve bu sırada da emekli olmuştum ben. Ve sürekli basın kartı sahibiydim.
Hı hı.
Ama tabii ki mesleki aşkımız biliyorsunuz, her yerde <laughs> vazgeçemiyorsunuz.
Evet.
Ben de bu süreç içerisinde zaten yerel gazetede çalışırken ara ara Oda TV'ye haberler gönderiyordum ben. Gazeteden ayrılınca da yani bu serbest gazeteciliğime dışarıda devam etmeye başladım. Tabii ki o günlerde biliyorsunuz Libya'daki olaylar falan böyle çok gündem olmuştu. Bir şehit cenazesinin yapıldığını ama törensiz defnedildiğini duyunca tabii ki bu heyecan yarattı gazeteci olarak bende. Bunun haber yapılması gerektiğini düşündüm. Akhisar'a gittim, bunun haberini yaptım, yayınlandı ve arkasından yaşadıklarımız bütün kamuoyu biliyor. Bu şekilde.
Evet. Tabii hem haber için de ellerine sağlık demek lazım bir kez daha. Şöyle, peki bu haberi yaparken mutlaka tahmin ediyorsundur 15 yıllık bir gazeteci olarak sürecin aslında buralara maalesef Türkiye gibi bir ülkede gelebileceğini, sonraki aşamasına dair bir plan programın var mıydı başına geleceklerle, yaşayacaklarınla ilgili?
Yani bu şekilde düşünmedim aslında. Hani bu kadar ağır bir şekilde bir bedel ödeyeceklerini düşünemedim.
Hı hı.
Çünkü ben gazeteciyim. Orada da bir haber var ve ben bunu yapmam gerektiğini düşündüm.
Belki çok küçük sorunlar yaşayabilirdim ama hani bu kadar tutuklanıp cezaevinde kalmak, hüküm giymek gibi buralara kadar geleceğini bilmiyordum.
Hı hı.
Ama hani bugün de sorsanız ben yine o haberi yapardım. Ben yaparken de, cezaevindeyken de, çıktıktan sonra da hala da haberimin arkasındayım. Yani o konuda hiç tereddütüm yok. Yani bu kadar belki daha ağırlarını yaşayan meslektaşlarımız elbette var. Onlara büyük saygım var.
Evet.
Ama bizim yaşadıklarımız aslında onların yanında çok da büyük değil. Yani çok da abartılması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki o gazetecisiniz, heyecanınız var ve durduğunuz yer de belli. Orada da bir haber vardır ve gerçekleri yazmakla mükellefim ben de. Orada gördüğüm bir haberi ben gazeteci olarak kamuoyuna duyurdum. Yani gazeteci söyler ve bir anlamda da denetim görevi yapar. Ben de bu görevimi yerine getirdim aslında.
Evet. Aslında Hülya, günümüze bakacak olursak söylediğin şey şu günün Türkiye'sinde ve şu günün medya ortamında çok kıymetli ve az bulunan bir şey. Çünkü sen daha önce cezaevine girdin aslında bu haberden dolayı. 6 ay cezaevinde kaldın. Dolayısıyla 6 ayda çok kısa bir süre değil, bir gün dahi olsa, sadece dava bile açılmış olsa bunların hiçbiri kabul edilebilir bir şey değil bakıldığı zaman. Bir gazetecilik açısından bir haber nedeniyle bir gazeteciye dava bile açılmaması gerekiyor. Bırak hani cezaevini. Dolayısıyla senin bunca şeyi yaşadıktan sonra ben haberimin arkasındayım, bugün olsa yine yaparım, yine yazarım diyor olman bugünün medya ortamında çok kıymetli bir şey. Benim gözlerim doldu <laughs> gerçekten. Çok kıymetli hakikaten. Öte yandan tabii şu noktadan, daha yakın bir süreçten devam etmek isterim. Yani sonuç itibariyle seninle birlikte, bu arada o hatırlatmayı da yapalım. İşte bu haftanın başında Murat Ağırel, Barış Pehlivan ilk olarak bu haberden dolayı ismi geçen bu iki gazeteci de bu davada adı geçiyordu. Bu iki gazetecinin. Onlar ilk olarak gidip teslim oldular. Ferhat Çelik ve Aydın Keser'in de bu davada yargılandığını biliyoruz. Bu iki gazeteci arkadaşımızın adını anmadan da olmaz diye düşünüyorum ben. Çünkü bu iki arkadaşımızın da vermiş olduğu emekler, ödediği bedeller var.
Değerli meslek.
Evet, onlar şu an yurt dışında oldukları için tutuklanmadılar. Yoksa onlar da tutuklanacaklardı. Dolayısıyla o arkadaşlarımıza da geçmiş olsun demek lazım ve Barış ve Murat arkadaşımız teslim olduktan hemen sonra sen gidip teslim oldun.
Evet.
Seni gelip kendileri almadılar değil mi? Sen gidip kendin teslim oldun.
Peki şimdi o güne gelecek olursak, bu arada yani ben o fotoğrafı tesadüf gördüm. Yani ulusal medyaya düşmemişti senin fotoğrafın. Ben senin bir polis memurunun koluna girip seni işte tutukladığı o anların anın yer aldığı görüntüyü, fotoğrafı yerel basından, Manisa'ya ait bir yerel haber sitesinden buldum. Ve görür görmez ya ilk aklıma gelen şey bunu sorgulamak oldu. Neden yalnız? Hülya neden yalnız? Hülya'nın yanında neden bir meslektaşı yok? Neden bir milletvekili yok? Maalesef o dayanışmayı biz çok tam anlamıyla gösteremiyoruz. Sadece burada eleştirdiğim kişi meslektaşlarım ya da siyasetçiler değil. Ben meslek örgütlerini de eleştirmek istiyorum. Gerçekten. Mesela bazı meslek örgütlerinin ismi aklımıza bile gelmiyor. Unutuyoruz. Hani hatırlatmalarını istiyoruz kendilerini bazen. Hani var mı öyle bir meslek örgütü falan diye düşünüyoruz.
Ben başıma gelen,
Dolayısıyla benim... Lütfen söyle, lütfen.
yani ben bununla ilgili bir kısım açarsanız bu meslek Manisa'daki meslek örgütüyle ilgili bir olayı da anlatmak istiyorum. Çünkü benim başıma geldiği için sakıncalı ve görüldüğüm için yeni oluşturulan yönetime giremedim.
Ya
Yani ben daha önce yeni yönetimdeydim. Genel kurul olduğunda yeniden yönetim belirleniyor. Sadece benim ismim çıkartılıyor. Ben bunu bir arkadaşımın yanında telefonla başkanı arıyorlar. Başkana diyorlar ki neden Hülya yok bu yönetimde diye sorduklarında şu ifadeyi kullanıyor başkan. Diyor ki sakıncalı o diyor. Nasıl sakıncalı diyor? Yasak o diyor yönetim için. Neden? Çünkü ben tutuklandığım, cezaevine girdiğim bir haberden dolayı içeri girdiğim için. Sakıncalı ve yasak görülüyor.
bunu bir meslek örgütü, söylüyor değil mi? Yani asıl görevi gazetecilerin haklarını korumak, seslerini duyurmak olması gereken bir meslek örgütü bunu yapıyor.
Meslek örgütü.
Gerçekten dehşetle dinledim Hülya anlattın. Lütfen devam et. Bir kısa ekleme yapmak istiyorum buna. Çok özür dilerim. Lütfen oradan devam et. Çok önemli bir şey söyledin çünkü.
Biraz önce
Hı hı.
pardon, devam siz söyleyin.
Yok, yok. Şunu ekleyeceğim. Ben o fotoğrafı görünce direkt birilerine ulaşmaya çalıştım. Çünkü senin telefonun yoktu bende, avukatının numarası yoktu. Yani ailenden birini tanımıyorum. Sana ulaşmak için aklıma meslek örgütü geldi. Bak benim <laughs> yaşadığım şeye de bak şu an. Manisa Gazeteciler Cemiyeti arattım Google'da. Çıktı, böyle bir meslek örgütü var ama telefonu yok. Meslek örgütünün Google'dan ulaşabileceğiniz bir telefonu yok. Yani herhangi bir, bak senin başına geldi. Yine önümüzdeki günler herhangi bir gazetecinin başına bir iş gelse ya da o bölgeden bir bilgi almak istesek telefonu yok.
Evet.
Yani sen lütfen devam et. Ne olur devam et.
Çünkü çok Sadece bazı biliyorsunuz genelde Türkiye genelinde aslında hani çok büyük şehirlerde değildir ama küçük kentlerde, taşrada gazeteciler cemiyeti bu şekilde işliyor. Belirli kişiler yıllarca başkanlık yaparlar ve yönetim kurulunda bazı kişiler işte kendi işlerini görürler, işte bir yerlere danışmanlık yaparlar ama işsiz gazetecinin veyahut da işinden ayrılan, problem yaşayan, işte patronuyla sorun yaşayan gazetecilerin sorunlarıyla ilgilenmezler. Sadece kendileri o koltukta, onlar protokolde yer alsınlar. Bu şekildedir. Birçok ilde sanıyorum bu şekilde ben görüştüğüm arkadaşlarla. Hani siz biraz önce dediniz ya neden yalnızdınız diye. Bakın genel kuruldan bir gün önce ben bu telefon konuşmasına şahit oluyorum. Benim ismim geçiyor ve siz kulaklarımla duyuyorum. Diyor ki o yasaklı ve sakıncalı olduğu için yeni yönetimde ona görev vermedik diyorlar. Hani beni yönetimden çıkarmadılar. Ay pardon, beni üyelikten falan çıkarmadılar. Evet üyesiyim. Yönetimden de çıkarma gibi değil ama yeni oluşturulacak genel kuruldaki yeni listede sadece ben yokum. Arkadaşım yanımda, telefon açık, ahize neden duyuyorum. Diyor ki neden Hülya yok diyor. Sakıncalı ve yasak olduğu için yok Hülya. Böyle bir şey mi var? Evet, yasal olarak bu böyle gerektiriyor dedi.
Yasal olarak.
Kulaklarım, evet yasal olarak böyleymiş. Ben Gazeteciler Cemiyeti'nin yönetimine giremezmişim. Çünkü ben tutuklanmışım ve hüküm almışım. Cezaevinde kalmışım diye.
Bu çok ciddi bir şey.
Sonra evet.
Bu çok ciddi.
Sonra genel kurul olduğunda ben çıktım. Bu duyduklarımı, telefonda duyduklarımı anlattım.
Hı hı.
Şu ifadeyi kullandım. Dedim ki bir gazeteci yazdığı bir haberden dolayı yargılanıp ceza alıp cezaevinde yatıyorsa ve meslek örgütü bunun arkasında duramıyorsa, bu hukuksuzluk karşısında duramıyorsa ve yönetime girmek gibi bir talebim olmadı. Ama bu yönetimde yer almaktan mesleğim açısından, yani mesleğime saygısızlık olur dedim. Gerçekten öyle olurdu. Yani bu şekilde düşünen bir yapının içerisinde yer almak benim de onlar gibi olacağım anlamına gelir. O yüzden utanç duyarım mesleğim adıma dedim. Böyle bir konuşma yaptım. Hatta başkan çıktı dedi ki hakaret, neden hakaret ediyorsun dedi. Ben hakaret etmiyorum, sizi eleştiriyorum. Siz çünkü yanlış yaptınız deyince özür diledi. Evet ben bu ifadeleri kullandığım için özür diliyorum dedi sadece orada. O genel kurul oldu bitti. Yani ben şunu biliyorum ki yasaklı ve sakıncalıyım.
Bu son genel kurul değil mi?
Manisa Gazeteci.
Ne zaman olmuştu son genel kurul?
Evet, 10 Aralık'ta oldu. Yani 2 ay önce oldu.
Daha yeni bu arada.
Çok yeni. Ve siz hani biraz önce dediniz neden yalnızsınız? Bu şekilde bundan dolayı yalnızsın. Ve 130 kişilik üyesi olunan bir cemiyette o gün sadece bir kişi kalkıp benim arkamda durabildi. Manisa Gazeteciler Cemiyeti sınıfta kalmıştır. Hülya Kılınç'ın arkasında duramamıştır bir gazetecinin diye. Bir kişi. İnan düşünebiliyor musunuz?
Yani Manisa'daki bu Evet.
130 kişinin arasında. Yok, çok da şaşırmıyorum. Şaşırmayı da çok isterdim Hülya, gerçekten. O kadar çok isterdim ki.
Evet, bu şekilde.
Yani şaşırmak istiyorum ama yine. Hani o duygumu yitirmek <laughs> istemiyorum. Yitirmek istemediğim için sen de bana çok güç verdin bu arada. Yani çok en başta söylediğin o şey benim için çok çok ya beni çok duygulandırdı. Yani normal bir şey aslında değil mi konuştuğumuz? Hani bu gazetecilik böyle bir şey zaten ama o kadar anormalleşti ki normal kısmı şey gibi geliyor.
Evet. Evet.
Yani bir ulvi bir şeymiş gibi geliyor artık gözümüze.
Evet.
Öyle bir noktadayız Hülya. Tabii fotoğrafta en dikkat çektiğim şeylerden biri de sonra bu da sosyal medyada konuşuldu ve tartışıldı. Koluna giren bir ahlak polisi olduğunu görüyoruz. Ve ben o gün şeyi aradım bunu sormak için. Manisa Emniyet Müdürlüğü'nü aradım. Sürekli meşgul çalıyordu. Akşam saatlerine doğru ulaşabildim. Oradaki konuştuğum polis memuru çok gönülsüz bir şekilde bilgi vererek böyle hani anlıyorsundur o konuşmaları, çok böyle isteksizce bir bilgi verdi. Ve şey dedi, yani bilinçli yapılan bir durum yoktur. O anda işte başka kadın polis memuru bulamadığımız için böyle bir yönteme gidilmiştir. İşte emniyet ya da valilik bununla ilgili yazılı bir açıklama yapacaktır dedi. Ne o gün ne de sonrasında hiçbir açıklama gelmedi. Sonra ben senin avukatınla Yiğitcan Özcan Bey'le görüştüm. Onun görüşlerini almak istedim. Çünkü sen tabii o sırada cezaevindeydin. Bilgi toplamaya çalışıyorum. Yiğit Bey çok önemli bir bilgi verdi. Hem onu hem de o günü soracağım sana. Yiğit Bey dedi ki, sen ilk gözaltına alındığında, yani o 6 aylık cezaevine girme sürecinden bahsediyorum. O ilk gözaltı yapıldığında seni evinden almaya gelen polis de ahlak bürodan gelmiş. Doğru mu?
Yok, hayır, onu bilmiyorum. Yani ben gelen polisler arasında o kişinin olduğunu hatırlamıyorum işin açıkçası.
Öyle mi? Öyle bir bilgi verdi çünkü.
Şöyle, ilk
Yani yine ahlak bürodan bir polis gönderildiğini söyledi.
Yok, hayır, ben çünkü üzerlerinde şey yoktu o zaman.
Hı.
Beni almaya gelen polisler sivil polisler, güvenlik şubedendi.
Ha, tamam.
Hatta ikisini tanıyorum. Çünkü gazetecilik yaparken görüşüyordum.
Tamam. Onu da düzeltmiş olalım bu vesileyle. Bir hata yapmayalım.
Yok, ben öyle bir olsaydı aklımda kalırdı.
Evet.
Bir de şeyler gelmediler zaten, üniformayla gelmediler evime.
Hı hı.
Normal sivil kıyafetler.
Sivil kıyafetli.
O zaman bir kadın polis vardı evet yanlarında. 3 tane de erkek polis vardı.
Hı hı.
Ve beni teslim edene kadar zaten o kadın polis hiç yanımdan ayrılmadı benim ama üniforma falan kullanmadılar.
Hı hı.
Sivil kıyafetlerle aldılar, götürdüler beni. Burada durum tabii ki çok farklıydı. Ben bir kere Anadolu Ajansı'nın servis ettiği haberdeki gibi evimden alınmadım.
Hı hı.
Polis evime gelmedi. Biz zaten bir gün gece öncesinde Murat Ağırel'le görüşmüştük. Hatta böyle esprili bir şekilde dedi ki çantanı hazırla falan deyince belli olmaz, belki bir hafta kalabiliriz, belki 10 gün kalabiliriz diye. Ki ben de gerçekten çantamı hazırladım. Sabah erkenden adliyeye kendim gittim.
Evraklarımı orada hallettiler. Orada bir polis beni emniyete götürdü. Bir erkek polisti yine.
Hı hı.
Orada asayiş şubeye gittik. Orada adliyedeki erkek polisle biz emniyete gittik. Emniyette asayiş şubeye. Orada 3-4 tane polis vardı bürolarında.
Hı hı.
2 tane de benim gibi belki denetimli serbestlikten yararlanacak 2 kişi vardı. Aynı odadaydık. Ama onlar ben gelince zaten benim kim olduğumu söylediler.
Hı hı.
İşte hani dosyama baktılar, Hülya Kılınç ya şu meşhur MİT haberi falan mı falan diye. Onunla ilgili hatta biraz böyle konuştuk kendi aramızda, bir şeyler sordular, nasıl yaptın falan diye. Anlatabileceğim kadarını anlattım. Ama biliyorlardı, tanıyorlardı beni, dosyamın içeriğini biliyorlardı. Orada bir 15-20 dakika kaldıktan sonra 7 tane erkek hükümlüyle beraber biz dışarı çıktık, araca doğru yöneldik. 2 tane erkek asayişten 2 tane polis vardı. Erkekti tabii.
Hı hı.
Kadın yoktu o zamana kadar da. Biz bir minibüs gibi bir şeye bindik. 7 erkek hükümlü, 2 emniyet personeli ve ben, tek kadın olarak ben vardım. Bindik, şehir hastanesine götürdüler bizi. Şehir hastanesinde onların bir ofisi var, emniyetin. O ofise gittik önce. Bir 10 dakika falan orada bekledik.
Evet.
Oradaki doktor hani bir rahatsızlığımız falan var mı diye önce onu sordu.
Hı hı.
Onunla görüştükten sonra sırayla, ondan sonra bizi korona testine aldılar. Korona testi olduk. Tekrar bizi o ofise getirdiler. Ofiste biraz bir süre beklettiler bizi. Tabii ben o sürece kadar hiç kadın polis görmedim. Sonra çıkıyoruz dediler. Ben kapının yanında olduğu için önden çıktım. Kapı cam, karşıda Anadolu Ajansı'nı gördüm ben. Görünce bir tereddüt ettim. Şöyle, Anadolu Ajansı'nın nasıl haberi oldu diye düşündüm.
Evet, ben de şimdi onu soracaktım.
Evet. Ben tabii o içeriden çıktıktan sonra öğrendim tabii nasıl haber olduğunu.
Hı. Nasıl?
Ben onu düşünürken nasıl olduğunu şöyle, yani önce Anadolu Ajansı'nın genel merkezi arıyor, diyor ki Hülya Kılınç hastaneye gidiyor. Hastanede çıkarken fotoğraflarını çekin diyorlar ve haberini yapın. Yani sanıyorum Ankara'dan arıyorlar.
Hı.
Diyorlar ki böyle bir durum.
Hı.
Hastaneden çıkarken fotoğraflarını çekin ve haberini yapın diyorlar. Ben birebir görüştüm Anadolu Ajansı'nın temsilcisiyle. O kendisi söyledi birebir görüştüğüm için.
Hı.
Ve 3 kişi geliyor. Her habere tek giden muhabir, temsilcisi ve 2 muhabirle birlikte habere geliyor. Tabii ki aynı zamanda Asayiş Şube'den birileri de haber veriyor. Diyor ki şu saatlerde çıkacak falan diye. O gün orada bulunan arkadaşlarımın hemen hemen çoğuyla görüştüm. İşte ajanslarla, yerel gazetedeki arkadaşlarla hani nasıl haberdar olduğunu.
Hı hı.
Bir kısmı şöyle, gerçekten de başka bir haber var. Bu haber için geliyorlar oraya. Benim orada olduğumdan haberleri yok.
Hı hı.
Orada benim olduğumdan tek haberi olan Gazeteciler, basın, Anadolu Ajansı. Çünkü Anadolu Ajansı beni kapıda bekliyor.
Hı hı.
Biliyor benim çıkacağımı ama diğerleri bilmiyor. Diğerleri başka bir haber için hastanenin bir kenarında işte sohbet ediyorlar. Anadolu Ajansı beni araca kadar götürüyor. Tabii ben bu arada Anadolu Ajansı'nı görünce böyle bir afalladım. Ama koluma hemen birdenbire bir kadın polis girdi. Ben de onu anlamadım. Hemen şöyle bakınca araca kadar birlikte gideceğim söylendi.
Hmm. Ya tahmin ettiğim gibi olmuş. Var ya, şu an tahmin ettiğim şeyi anlatıyorsun. Devam et lütfen Hülya.
Evet. Yani ben tabii üniformasını böyle bakmaya şeyim olmadı. Çünkü hemen koluma girdiği için biz beraber yürümeye başladık. Kapıdayız zaten. Cam kapı açıldı tabii yanıma gelince.
Poz verilmiş yani. Poz verilmiş muhabire bir güzel.
Evet, evet. Muhabir karşıda bekliyor, kameraman karşıda bekliyor. Ben tabii kapıya doğru yöneldiğimde gördüm. Kapının önünde geldim. Cam kapının, iki cam kapı var. Birisi açıldı. Öndeki. Açılır açılmaz yanıma polis, kadın polis girdi koluma benim. Çıkıyoruz dedi. Ben tabii bu arada hani kadın polisle şey yapıyorum ama görmedim üniformasının ne olduğunu. İkincisi zaten Anadolu Ajansı'nın nasıl haber alıp da gelip fotoğrafımı çektiğini anlamaya çalışıyorum. Böyle bir karmaşa yaşadım orada.
Tabii. Çok yaşıyorsun yani haliyle. Evet.
Hani düşünüyorum, polisler mi haber verdi? Başka bir şekilde mi oldu? Benim burada olduğumu nereden biliyorlar diye düşünüyorum. Araca birkaç adım kala diğer gazeteci arkadaşlar koşturarak gelmeye başladılar. Çünkü onların haberi büyük bir ihtimalle yoktu. Onlar da beni işte Anadolu Ajansı'nın fotoğraf çektiğini görünce ve beni görünce onlar da benim fotoğrafımı almaya çalıştılar ama bir kısmını sanıyorum alamadılar. Tüm fotoğrafları Anadolu Ajansı aldı. Birkaç adım kalmıştı çünkü araca bindim ben. Araçtan bindikten sonra çekebildiler onlar. Tabii ben bunun ahlak polisi olduğunu bilmediğim için çıktıktan sonra öğreniyorum.
Hı hı.
Tabii bir o şok yaşıyorum. Ardından Anadolu Ajansı'nın orada neden olduğunu, nasıl haberdar olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
İşte gazeteci arkadaşlarla görüştüğümde şunu öğreniyorum ki, hatta şöyle bir durum oluyor. Gazeteci arkadaşlar dışarıdayken, özellikle Anadolu Ajansı'ndaki kişiler dışarıdayken içerideki polis, asayişteki polisin birisi çıkıyor, yanlarına gidiyor. Ona soruyorlar, diyorlar ki içeridekiler arasında Hülya Kılınç da var mı diye soruyorlar. Polis diyor ki evet Hülya Kılınç da var diyor. Veyahut da tam tersi oluyor veya içeride olduğunu direkt söylüyor polis.
Hmm.
Bunu birebir gazeteci arkadaşın ağzından duydum. Polis içeride olduğumu söylüyor. Benim gazeteci olduğumu, dışarıda gazetecilerin beklediğini, benim fotoğrafımı çekeceklerini çok iyi biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama önlem almıyor. Yani en azından tamam yanında bir polisle gitmem gerekiyorsa o yeleğini çıkarttırabilirdi. Bunu onlar çok daha iyi biliyorlar. Ama bunu ben bundan dolayı arıyorum.
Aynen öyle. Evet.
Diyorum ki evet bir kumpas var. Anadolu Ajansı ile polisler arasında bir kurgulanan bir olay var ve bu olay benim fotoğraflarımın çekilmesi için sanki gerçekleştirilmiş. O fotoğraflar o şekilde alınmış diye düşünüyorum.
Evet. Sen bununla ilgili ne yapacaksın? Bir dava açacak mısın?
Tabii.
Soruşturma.
İşte benim İstanbul'da Ki cezaevi sürecimde benim avukatım Celal Ülgen de onunla görüştük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O dün suç duyurusuyla ilgili dosyayı hazırladı. Bugün suç duyurusunda bulundular onlar. O da çok daha ayrıntıları anlatıyor. Ben işte saatler veriyorum, kaç saat onlarla beraber kaldım gibi. Tabii ben de evet orada kurulan bir kumpas var.
Hı hı.
Çok büyük, çirkin bir durum var ve bunun bedeli ne olursa olsun ödemelerini istiyorum. Hesap vermeliler. Bunun için de suç duyurusunda bulunduk biz.
Kesinlikle öyle. Bu ileride bir daha yaşanmaması için her şeyden önce ve bu cesareti, bu gücü bir daha bulamamaları için.
Evet.
Ben hep şunu söylerim Hülya. Bir gazeteci ilk olarak kendisine yapılan haksızlığa ses çıkarma gücüne sahip olmalı. Çünkü biz eğer kendimize yapılan haksızlığa sesimizi çıkaramayacak kadar aciz duruma düşersek hiç kimsenin sesini duyuramayız. O yüzden gerçekten yani ben sana mesleki anlamda teşekkür etmek istiyorum en çok. Hakikaten hakkını aradığın için, bu haksızlığı göz ardı etmediğin için. Bir meslektaşın olarak da her zaman yanında olduğumu bilmeni de isterim. Her zaman dayanışma içinde olduğumu da bilmeni isterim. Peki Hülya, sen şimdi Manisa'da ne yapıyorsun, ne yapacaksın? Yani orada bir yerel gazetede mi çalışacaksın? Yoksa dışarıdan yine böyle telifli haber şeklinde mi çalışacaksın?
Evet.
Hayatını nasıl devam ettiriyorsun?
Şöyle, yani ben meslekten emekli oldum ama tabii ki ben seviyorum, mesleğimi de yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bir ajansa bir editörlük hizmeti veriyorum, böyle metin yazarlığı gibi.
Hı hı.
Şimdi onu yapıyorum. Ama tabii ki devam etmek istiyorum ama benim Manisa'da çalışabileceğim bir yerel gazete yok. Bir kere o var. Çünkü yazılmayanı yazacak bir gazete yok çünkü Manisa'da. Ben en son ayrıldığım gazete tek muhalif gazeteydi. Yani daha doğrusu gazetecilik yapan bir müesseseydi ve bu el değiştirince ekonomik sıkıntılardan dolayı o gazete de artık yazamaz oldu. O yüzden yazabileceğim bir durum yok.
Çok kötü.
Yani ben şu anda beni çalıştıracak patron yok. Mümkün değil, beni işe almazlar yani.
Çok çok kötü. Yani Manisa için de kötü, oradaki gazeteciler için de kötü. Yani düşünebiliyor musun? Manisa'da olan herhangi bir aksaklık, problem hiçbir şekilde kamuoyuyla kimsenin sesi tam anlamıyla duyurulamayacak belli ki.
Evet.
Ama neyse ki orada senin gibi gazeteciler var. Burada da haberini yayınlayabileceğin bir yer var. Medya koridoru benim haber sitem. İstediğin zaman haberini medya koridorunda. Hiç öyle içeriğine falan da bakmadan, yani aman bu bizde olmaz, işte et gitmez bu bize falan, anladın ne <laughs> demek istediğimi. Hiç böyle sansüre de maruz kalmadan. Umarız biz de kendimizi biraz daha böyle büyütürüz, imkanlarımız genişler. Daha güzel işler yaparız belki ileride. Yani en azından burada böyle bir yer var, bil istedim Hülya. Her zaman dayanışmaya hazırım.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek?
Çok geçmiş olsun bir kez daha. Senin eklemek istediğin başka başka bir konu var mı eklemek istediğin, son olarak söylemek istediğin?
Teşekkür ederim. Yani şunu demek istiyorum. Yani Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğü hiç olmadığı kadar gerçekten çok yoğun bir baskı altında. Yani iktidar kendi yandaş kanallarına her türlü toleransı tanırken gerçekten gazetecilik yapmak isteyen kurumları, gazeteleri, televizyonları, gazetecileri kesinlikle çok ağır şekilde bedel ödetiyor. Ama gazetecilere işte cezaevleriyle, yargı yollarıyla, işte yayın yasaklarıyla terbiye etmeye çalışıyor ama biliyoruz yani bugünler geçecek, bu korku iklimi böyle gitmez. Yani biz baharın geleceğini biliyoruz. Bu da çok yakın olduğunu. Ama biz dik durmaya, korkmadan yazmaya elbette devam edeceğiz. Yani bu bizim sadece işimiz. Aslında bu hani böyle övünülecek bir durum değil. Bu sadece bizim işimiz. Biz gazeteciyiz ve hakikati yazmakla görevliyiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ben de bir ek yapayım. Bu mesleğin bu hale gelmesinin tek nedeni siyasi erk değil aslında bakıldığında. Bizim içimizde de çok ciddi bir temizliğe ihtiyaç var. Mesela senin o örnek verdiğin Manisa, işte Manisa Gazeteciler Cemiyeti ve diğer oradaki yerel gazeteler ki keza ulusalda da çok büyük sıkıntı var. İşte eleştirel olarak tanımladığımız, muhalif dediğimiz yerlerde de gazetecilere, meslektaşlarımıza ne gibi haksızlıklar, işte mobbingden, sansürden, otosansürden tut tacize varana kadar neler yaşandığını görüyor, duyuyor, biliyoruz. O yüzden sadece aslında siyaset değil ki önce belki de kendi içimizde bir temizliğe gitmemiz lazım. Daha çok konuşmamız lazım. Halının altına süpürerek hiçbir şey değişmiyor. Yıllardır hep aynı şeyleri konuşuyor ve yaşıyoruz Hülya. En azından belki de bu süreç bunun ilk adımı, o temizliğin ilk adımı olabilir diye düşünüyorum. Değer kattın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Rica ederim. Ben de öyle. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.